Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Bir kitapçı 95 kitabın 30. satınca geriye kaç kitabı kalır? Kitapçının kaç kitabı var? Kitap sayısı 95. Kaçı satılıyor? Satılan kitap sayısı 33 satılıyor. Geriye kaç kitap kalır? Kitap sayımız belli. 95. Satılan 33. Azalır mı, çoğalır mı? Tabii ki azalır. O zaman ne iş yapacağız? Eksi diyeceğiz. Çıkarma işlemi yapacağız. 5'ten 3 çıktı. 2 kaldı. 9'dan 3 çıktı. 6 kaldı. Bir kitapçı 95 kitabın 33'ünü sattığı zaman geriye 62 adet satılacak kitabı kalır.